Hello. Evet arkadaşlar, Mert ve Komşuları 8. sezon 9. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu bölüm Mert ödül alıyor. Ve gördüğünüz gibi mikrofonum Aa, açıldı galiba. Ha, açılmamış. Neyse. Şimdi ben lafı çok uzatmadan. Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakın saçımı kestirdim. Nasıl olmuş? Bu kışta saç mı kestirilir diyeceksiniz. Dişim mi düşmüş? Ha, neymiş. Tamam. İki sürpriz konuğumuz var. Birisi bu. Evet arkadaşlar, şimdi ben de lafı çok uzatmadan videoya geçiyoruz. 3, 2, 1, geç! Olmadı, gel ya. Tam gelin öğretmenim, kızmayın. Kız çatladın çatladın çala çala. E ne yaptınız hanımlar? E ne yapalım aşko, her zamanki gibi işte. Her zamanki gibi. Nedir? Ne yapalım? Aşkolar biliyor musunuz? Bugün Mert ödül. <laughs> Aa aşkolar biliyor musunuz? Bugün Mert ödül olmuş. Biz niye alamıyorsak? Tamam ağlama, sen de bir gün alırsın. Evet, bu gösteri için çok kendini yırttılar. Mert ve Emir'cim, bize bir gösterinizi tanıtır mısınız? Tanıtırız öğretmenim. Tanıtırız öğretmenim. Gösterin de o zaman komşuların bir yeri çatlasın. Öğretmenim siz ne diyorsunuz? Bir şey demiyorum. Hiç kimse diyemez zaten. Çünkü o komşular benim komşularım. Aman susun be. Hadi şu gösterinizi gösterin de sizi bekleyeceğiz. Ben ne zaman hataylı giderli bir öğretmen oldum. Neyse. Neyse gelin. Hatta beraber halay çekeceğiz. Aa kamera. Kamera düşme, kamera tamam mı? Ne. Hatta da şöyle bir tane sakin halay çekelim. Ne.
Mia! Bu ne saçma gösteri ya? Erabzano teyze ne yapalım, öğretmen vermiş. Sanki biz ayarladık ya. Fatma Su sen neden konuşmuyorsun? Ben konuşmalı hiç sevmem. Mert'cim siz de bundan mı ödül aldınız? Ben ödül almayı hiç sevmiyorum. Kız sen de hiç mi sevmiyorsun? Kim bu benimle dalga geçiyor? Fatma Su Hanım artık söyleyeceğiniz mi? Yüzünüz yamuldu. Öğretmenim o hep bu suratı yapmayı sever. <laughs> Neyse siz ona bakmayın. O öyle yaşamayı sever. Mert'cim biliyor musun ben ödülden daha bir şey aldım. Ne aldın? Madalya aldım aşkım. Ya bugün herkes mi bir garip ya? Ben madalya almayı hiç sevmem. Bak yine başladı ya. Evet arkadaşlar, şimdi size bir soru soruyorum. Sizce bu diziden kim ayrılsın? Yorumlara yazın. Açıksa tabii. Açık değil. Evet arkadaşlar, burada yine bir kısa araya gireceğim. Bakın. Pis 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 gel. Bakın. Bakın. Pis gel. Pis, pis, pis. Bak buraya. Evet arkadaşlar, sizce kedim güzel mi? Yorumlara yazın. Neyse videoya geç aşko. Ay benim saçım neden uzun ya? Keşke Fadime gibi kısa olaydı. Kıskandın mı? <laughs> Kıskanç aşko, kıskanç aşko. <laughs> Aşko sen bana kıskanç mı dedin? Hadi kardeş. Hayır. Ya tamam tartışmayın ya. Beynimizi yediniz ya. Sana ne Mert'cim? Saman ye. Ben samandan hiç sevmiyorum. Neyse bugün Mert ve Emir'in yaptığı gösteriyi göstereceğim size. Hani gösteri? Hani göstereceğim. Anladınız mı?
Ben gösteriyi hiç sevmiyorum. Bu ne saçma bir şey ya. Oğlum bu gösteriyi siz belirlediniz ya. Biz mi belirledik? Evet siz. Biz mi? Biz mi? Evet siz. Abone ol. Abone ol aşko. Neyse aşkolar. Hadi biz gidelim değil mi? Evet biz gidelim. Tamam ben de sizi yolcu edeyim. Hadi bekleme yapmayalım. Ben beklemeyi hiç sevmem. Hadi bay bay. Bay bay. Oh be sonunda gittiler. Evet arkadaşlar bu bölümü sevdiyseniz videoyu like atmayı ve abone olmayı hiç hiç ihmal etmiyorsunuz. Ve bildirimleri de açın. Video attığım an size bildirim gelecektir. Neyse. Bir yarım dakika daha konuşak. Var 8 dakika olsun. Neyse. Ne konuşacağım? Aa bakın saçımı kestiydim. Nasıl olmuş? Güzel olmuş diyenler like atsın. Bildirimleri açsın ve abone olsun. Vallahi. Haydi kardeş. Haydi. Hadi bay bay.